Arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft e, serimize devam edeceğiz. Birazcık arkadaşlar ben bunlarla cebelleştim oyuna girdiğimde. Üç kere öldüm. Şimdi güzel bir tane yer bulup orada sığmayı düşünüyorum. Yani diyeceksin şimdi sen hile yapıyorsun. O kadar aydınlık olamaz. Ama olabilir. İşte kanıtı. Şimdi de kaçalım. En son bu etlerimiz kalmıştı. Evet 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 Allah Allah geliyor geliyor kaç. Benim yatağım yok mu lan? Vardı sanki. Burada. Arkadaşlar oyunum kasıyor bayağı. Şöyle seçeceğim. Şöyle seçeceğim şimdi. Hemen uyuyalım. Allah, gelme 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 gelme. Creeper değil de en azından. Tamamdır. Allah. Çok kasıyor oyun ya. Sıkıntı arkadaşlar, sıkıntı. Galiba zombi bizim otuz dokuz tane mi ne demirimiz vardı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Hay. Hay. Geldim arkadaşlar, geldim geldim geldim. Evet, ölmüşüz. Şaşırtmadı doğrusu. Çok işim çıktı. Çok işim çıktı. Ee, onun için bayağı bir telefon ısınmış. Bu videoyu belki kısa tutabilirim arkadaşlar. Ama bir, bir demir set olmadan belki de asla.
Şimdi ben de arkadaşlar şimdi gelin sohbet ede ede ağaçlarımızı kıralım. Evet, aynen öyle. Sohbet ede ede. Ee, yüzde yedi sekiz iyidir ya. Abi iyi. E arkadaşlar sizin okul nasıl gidiyor? Toplulukta bir şey paylaştım. İki tane. Bakarsanız oynayabilirsiniz. Aslında oylama yaptım. Diğeri de sadece görselde. Görsel yani. Şimdi kaç tane oldu? yirmi dört tane. Oo, hızlı hızlı kırmam. Hızlı hızlı yapmam için ne yapabiliriz? Aha, orada bir tane diyecektim de burada kömür varmış, çok güzel. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel denk geldi bu arada. Oo. Oo. Bayağı varmış ha. Bayağı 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 varmış. Oha lan bu ne? Ben otuz dokuza bırak, ben bununla bir stek pişiririm. Oo. Arkadaşlar o zaman ben bir demir seti yapıp geleyim. Yoksa e, sizi çok daha bekletmek istemiyorum açıkçası. Onun için ben demir setimi olup geleyim. Evet arkadaşlar yaptım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet biliyorum bu video çok kısa sürdü. Çok böyle duraklatarak geçti. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Şu demir kazmamızı yapıp videoyu kapatacağım. İşlerim var arkadaşlar. İşlerim olduğu için de mecbur böyle. Ama söz veriyorum diğer Minecraft videomda tam tamına hani olursa yarım saatlik bir video olacak. O zaman görüşürüz. Değil mi tavuk? Tavuk. Ne? Arkadaşlar abone olun diyor. Hadi görüşürüz.